Merhabalar. Takipçilerimden bir tanesi çok güzel bir mesaj atmış. Hocam bütün videolarınızı izledim tek tek ve e, bazılarında çaba harcamamız gerektiğini, bazılarında ise boşa çaba harcamayın, çabasızlığı deneyimleyin e, ve çabayı bırakın demişsiniz. Ben bu konuda kafam karıştı ve sizden yardım istiyorum. Bununla ilgili bir video çeker misiniz demiş. <clears throat> Öncelikle bütün videoları seyrettiğim buradan zaten belli. Çünkü çok güzel bir farkındalık yakalamışsın. Evet, bazı videolarda çaba harcayın, çaba gerekli, bir şeyler yapın. Bazı videolarda çaba gereksiz diyoruz. Çünkü her bilinç boyutunda bizim e, algımız, enerjimiz, frekansımız, bilgimiz, bilgeliğimiz değişiyor. Ve eylemlerimiz de değişiyor. Yani süreç içerisinde biz yaşarken e, belirli başlı e, döngülerden geçtiğimiz zaman o alana ait bilgi, e, o alana ait e, düşünce, e, o alana ait eylemlerimiz, duygularımız da değişmeye başlıyor. E, o yüzden boyutlar arası diyoruz zaten. Yani bilincin kat ve katmanlarını geçtiğiniz zaman, e, uyanış ve aydınlanma yoluna düştüğünüzde her geçtiğiniz alanda, her ulaştığınız basamakta farklı bir şey deneyimleyeceksiniz. Kimisinde eylemleriniz değişecek, kimisinde duygularınız, kimisinde de düşünceleriniz değişecek. Bazı alanlar duygu alanıdır, bazı alanlar düşünce, bazı alanlar da eylem alanıdır dediğimiz nokta burası. Siz eğer düşünce alanına girdiğiniz zaman burada eylemlerinizi konuşmazsınız. Eylemlerinizi aşmışsınızdır artık. Eylemlerinizin farkındasınızdır. Eğer duyguya geçtiyseniz artık düşüncelerinizi fark etmişsinizdir. Veya duygularınızı, e, duygu alanına geçtiğiniz zaman düşüncelerinizi artık fark etmişsiniz ve bunun bilincindesinizdir. Ve bunlarla ilgili bir çalışma yapmazsınız. Bunlarla ilgili bir e, bilgiye ihtiyaç duymazsınız. Hangi alandaysanız o alana e, göre eylem gerçekleştirirsiniz. Ve e, bunların ötesine geçtiğiniz zaman bu kadar çaba harcadıktan sonra tüm enerjinizi tükettiğinizde ölmeden önce ölüm deneyimini yaşar ve çabasızlık alanına geçiş yaparsınız. Çaba harcamalı mıyız? Evet, yeri geldiğinde e, çaba harcamalı, harcamalıyız. Fakat çabayı nerede ve nasıl harcıyoruz? Onun farkında ve bilincinde olmamız gerekiyor.
Siz kar yağdığı zaman evinizin önünü elinize süpürge alıp süpürmeye başlarsanız kar bitinceye kadar bir gün gün boyunca kendinizi boşa yormuş olursunuz ve boşa çaba harcamış olursunuz. Fakat ya, karın dinmesini beklerseniz kar yağıp bittikten sonra elinize süpürge yerine kürek aldığınızda kapınızın önünü birkaç saat içerisinde temizleyebilirsiniz. Veya günlük yemek tüketiyorsunuz ve bulaşıklarınız çıkıyor. Her öğün bulaşığınızı yıkarsanız, biriktirmezseniz boşa çaba harcamazsınız. Gerekli enerjiyi, gerekli çabayı, gerekli alanda e, harcamış olursunuz. Boşa enerji tüketmiş olmazsınız. Çünkü bizim e, her cihazın, e, her e, bir enerji tüketimi var. Yani ev, günlük e, elektrik faturalarında günlük tüketim bedeli yazıyor. Bu bir evin elektriğini günlük tüketim bedeli olarak belirleyen şey aynı zamanda bizim de enerjimizi e, bize yansıtıyor. Yani tıpkı elektrik faturasındaki enerji tüketimi gibi bizim bedenimizdeki enerji merkezlerinin de bir tüketim bedeli var. Limiti var. Biz limiti aştığımız zaman o zaman e, belirli bir süreçten sonra atıyorum e, yirmi, on dört ile yirmi sekiz yaş arası, otuz yaş arası bizim enerjimiz daha fazladır ve yüksek dozdadır. O günkü çaba e, harcama e, eylemimizle, yani o günkü koşa, koşma e, kapasitemizle kırk yaş altmış yaş arası koşma e, enerjiyi harcarken, yani koşarken bir efor sarf ediyoruz ve e, bir enerji tüketiyoruz. kırk kırk beş yaşla altmış beş yetmiş yaş arası koştuğumuz zaman bu enerjimiz on dört otuz yaş arası gibi olmayacaktır. Enerjimiz biraz daha düşecek ve e, bizde kalan enerjiyi yaşam süresi içerisinde dağıtmamız gerekiyor. Bazı alanlarda enerji harcayacağız. Enerjiyi tüketinceye kadar. Sonra enerjimiz tükendikten sonra enerji üretebilir hale geleceğiz. O enerjinin bittiği an, yani ölmeden önce ölüm deneyimini yaşadıktan sonra ve bu algıya gelinceye kadar insanlar mutlak enerjilerle çalışır. Enerji uzmanları e, sürekli enerji e, çalışması yaparlar. İnsanlara da enerji çalışması yaptırırlar. Ve bazı insanlar bazı dönemlerde enerjiye enerji çalışırlar veya bazı insanlar bazı dönemlerde namaz kılmaya başlarlar. yirmi beş yıl boyunca namaz kıldım, yirmi beş yıl sonra namazı bıraktım diyen insanlar var. Çünkü orada bir çaba harcıyorsunuz ve artık çabanız bitiyor.
Eylemsizlik alanına geçiyorsunuz. Yani orada eyleminizle namaz kılarak veya yoga yaparak, e, oradaki spor yaparak veya oradaki eyleminizi e, çabayla dışarı atıyorsunuz. Yani eylemle o çabayı harcayıp o enerjiyi dışarı atıyorsunuz. Fakat belirli bir alana geçtiğiniz zaman artık eylemlerin çabasını bırakıyorsunuz. Sonra zihinsel çaba başlıyor. Sürekli düşünce hali, sürekli düşünce üretme ve düşünceyle mücadele etme. Bu da bir çabadır. Bu alanı bitirdiğiniz zaman duygu alanına girdiğinizde sürekli duygusal mücadele vermeye başlarsınız. Ee, aşırı şefkat patlamaları olabilir duygusal olarak, işte e, aşırı merhamet e, içeren, e, merhametli olduğunuzu düşünerek e, o duygunun tesirinde kalarak yanlış kararlar verebilirsiniz. İnsanlara faydalı olayım derken zarar verebilirsiniz. Genelde iyilik yaptım karşılığında kötülük buldum diyenler e, bu kategoriye giriyorlar. Demek ki burada da bir çaba gerekli. Yani sizin birisine iyilik yapmanız gerekiyor, merhamet etmeniz gerekiyor. Bu bir duygudur ve merhametinizden dolayı bir sonuç elde etmeniz gerekiyor. Bu sonuca binaen de bir şeyleri öğrenmeniz, bir şeyler hakkında bilgi edinmeniz, deneyim ve tecrübe edinmeniz gerekiyor. Çaba belirli alanlarda gereklidir. Fakat nerede, neyi, nasıl kullandığımız ve ne şekilde kullandığımız, önemli olan bunu fark etmemiz. Boyutlar arası geçişlerde çaba harcayacağımız, çabayı nasıl harcayacağımız konusunda mutlak bu deneyimleri elde etmiş kişilerden yardım almamız bu yüzden bizim hayrımıza. Ee, enerjinizi tüketirken biraz daha e, nereye tükettiğinizi, ne kadar tükettiğinizi, ne şekilde tükettiğinizi fark ederseniz o zaman e, bilinçli bir tüketici olursunuz. Gerekli çaba ve gereksiz çabanın ayrımını yapmış olursunuz. Süpürgeyle mi süpüreceksiniz, kürekle mi atacaksınız? Buna siz karar vereceksiniz. Ama bunun farkında olduğunuz zaman karar verebilirsiniz. Farkında olmadığınız hiçbir şey konusunda karar veremezsiniz. Ve bir eyleme geçemezsiniz. O zaman e, çabanın da bir anlamı kalmaz. Bazı alanlarda çaba harcıyoruz, bazı alanlarda çaba harcamıyoruz ve boyutlar arası geçişlerde üçüncü boyutu aşmış bir kişi, ölmeden önce ölüm deneyimini yaşamış bir kişiye beşinci boyut algısına geldiği zaman kesinlikle çaba harcama. Bırak artık eski alışkanlıklarını. Çünkü yeniden zihin geldiği zaman insanlar e, yeniden bir şeyler yapma eyleminde bulunuyorlar. Onun yerine hayatı yaşa diyoruz. Yani bir yoga yapma, bir e, meditasyon yapma, belirli başlı çalışmalara artık katılma.
Bırak, hiçbir şey yapma. Sadece içine dön ve seyret. Hayatı yaşa ve hayatın içerisinde deneyimle dediğimiz alan bu alan. Ama ikinci boyuttaki kişiye bunu diyemeyiz. Ona biz meditasyon yapmamışsa meditasyon yap. Ona e, hiç zikir çekmemişse zikir çek deriz. Veya birinci boyuttaki kişi daha henüz hayatı yaşamamış, para kazanmayı, hırs yapmayı, işte ticaret yapmayı henüz deneyimlememiş ve işe atılması gerekiyor. Onu e, teşvik ederiz. Bir işe gir, çalış. Çünkü o enerjiyi o işte atması gerekiyor. Sabah kalkıp işe gitmesi gerekiyor. Patronunun kahrını çekmesi gerekiyor. Veya iş yerindeki sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor ki o çabayı harcasın ve tüketsin. Her alanın çabasını harcayıp tükettiğimiz zaman bir sonraki alana taşınırız ve diğer alanın enerjisini deneyimlemeye başlarız. Enerjinizin kıymetini bilin. Nerede nasıl tükettiğinizin de bilincinde ve farkında olun. Sevgiyle kalın.